Kameradan kaçtı be. Nasıl açık yapmadım. Açar açmaz buradan gitti şu kırık olduğu yere işedi. Sarı kedi. Kadriye'nin yeni oyuncağı. Evet, ardından eve gelirken pencerenin dışında olan buradan geldi, tıkırtım duyuldu. Tıkırtım duyuldu, burnumu uzattım. Aslan kesildi, gözleri volkan kesildi. Bakın panjuru pencereyi kapadım, nereye kuruldu? Penceremin önüne. Sesimi duydun değil mi? Oo, kaç. Kaç, kameraya yakalanma. Kadriye'nin yeni kedisi. Kucağına mı getirdi seni? Yürü. <laughs> Evet, sabah burnunu uzatır uzatmaz. Kedim şiiri şaşmaz. Şimdi etrafta yoklar. <laughs> Aynı şey gibi be. Orhan Seyfi Orhon'un Kedim şiirindeki gibi. Burnunu uzatır uzatmaz, tıkırtı çıkarır çıkarmaz. Aslan kesiliyorlar. Gözleri volkan kesiliyor. Diri diri yakalıyorlar. Tavandan indirecekler. Yeteri kadar indirdiler. Kitaplarına giremeyeceğim. Pardon, dolaplarına giremeyeceğim. Girdim çoktan. Dolaplarında neler var be. Oo, burada da koşturuyorlar. Kuşatma. Evet, kuaförün kedileri. Kitapları kemiremiyorum be. Dolaplarına giremiyorum artık. Görünmezlik kapı içtiler. Korna gibi. Telefoncuya sordum girip. Bazen dedim klipler ters dönüyor veya yan yatıyor. Ayarını sordum. Otomatik döndürme açık mı? Evet dedim. O zaman olmaması gerekiyor dedi.
Nereden kaynaklandığını o da bilmiyor. Ben tahmin edebiliyorum. İptal edildiklerini bazılarının ise hiç onu sormadım bile. Yine parkta köpeklerle uğraşıyoruz. Bir tane de park kafede var. İkisi de ilk defa gördüğüm. Bir tanesi orta yaşlı park kafedeki. Tipine bakarsanız çingene dersiniz fakat elinde süs köpeği var. Kucağında. Ve Büyükada'da salgın çıkmış, 700 tane kedi ölmüş. İnsanlara da bulaşabilir. Apartmanda hayvan yasaklandı diye afişi yayınladım, zoruna gitti. Bok deccalinin. Ben bu sözde hayvan severlere nasıl anlatacağım bunu ya? Şimdi yani kandırılmışlar. Besbelli hayvana nasıl bağlanabiliyor insan ben biliyorum.
Fakat büyük ada belli. İstedikleri an bir virüs salacaklar. O zaman çok üzüleceksiniz. Hem de mezarda. Önce giden köpeğiniz için üzüleceksiniz. Sonra sizin için üzülecekler. Bir gün bir mama teslimatı gelecek. Kedi maması da kedi maması. Köpek maması. Ve patlak verecek. Bunu tahmin etmek zor değil be. Zaten bir şeyler yapıyorlar. Ne için çıktım ben evden? Çünkü o park kafedeki kesinlikle kanal noktalarında dolaştırdı. Nefesim kesilir gibi oldu. Boğazım gıcık oldu. Pencere açık orada. Onun için çıktım, rahatladım. Var bir şeyleri. Şimdiden bu kaçtı. Eve dönüşte de kedi köşedeydi orada. Kaçtı. Ben kamerayı açana kadar. Çünkü kamerayı çıkardım. Gözüktü. Düğmeye bastım. Evet, galiba şu beyaz kedi, siyah beyaz kediydi. Oraya kadar kaçıp yemek yemeye gitti. Hala istedikleri gibi izinsiz sokak hayvanı besliyorlar. Neler de belli.